Safe değil ha.
Bakın ilk, ilk, ilk maçtan beri aynı şeyi söylüyorum. Ortaya atlayan uzaklaşsın diyorum.
Aa, aa.
İkidir kayıp. Ne oluyor abi?
Yalnız Fury
Ne oluyor lan?
O ne lan?
olsaydı böyle olmaz.
Pardon, kapattım mikrofonu, pardon.
Ne oluyor lan?
Söyle bebeğim.
O neydi?
What the fuck?
Olsaydı böyle olmaz.
Bir şey diyeceğim.
Hayda.
Şey.
Söyle bebeğim. Boş yapıyorlar, sinirim bozuk zaten. Sinirim bozukken boş yaptıkları zaman sinirleniyorum. Söyle bebeğim.
Diyorum ki Fury var ya Fury. O olsaydı böyle olmazdı.
Kaos olsa sikerdi bu arada.
<laughs> Aynen. Bu arada mezarcının ahı tuttu diye düşünüyorum.
Sinirim acayip bozuk.
Dedikodu gibi olmasın. Bence e, mezarcı haklı.
Ya hayır abi, normal devamlı çökerse ben nasıl öldüğümü anlamazsam nasıl olacak ki?
Şöyle ver bakayım.
Ne bileyim abi. Yok, açılmıyor sayfa, açılmıyor hiç.
Böyle yap.
Öyle açtığım zaman da açılmıyor. Bir saattir öyle tıklıyorum.
Bizde böyle oluyor.
Alt tıkla bak.
Ama zaten telefonla şey farklıymış şu an.
Hayır, yayınımı izleyemiyorum ya. O kadar saçma ki aşkım, on bin kişi yaptın yayını ahınla ya. Arkadaşlar yanlış bir şey yok. Karı koca bir şey konuşuyoruz burada. altı versus on altıda sadece adam düşürüp hasar kasamazsın. Düştüğünü gidip öldüreceksin.
Tam yayıncı gibi oynuyorlar. Değil mi?
Ya rank mı kasıyoruz burada, ölmemeye çalışıyoruz abi. Çok saçma ya.
Bu arada Fury olsaydı. <laughs> Ya sen niye sinirleniyorsun?
Bu arada kaos olsaydı gerçekten başarılıydı.
Net evet. Ee, şeyi tuttu. Bedduası tuttu. Kaos.
Cihan!
<laughs> Cihan gel buraya Cihan.
Gerçekten Cihan'ı arıyorum biliyor musun ya?
O olmadığından beri böyle farkında mısın?
Ya en azından benimle gelen bir adam da, anladın mı? Hadi pushlayalım dediği zaman ben baitliyorum çık.
Arkanda evet.
Ben baitliyorum çık. Hadi pushladık, sağdan geçtim. Cover'dayım. Ya bir kişiyle pushlamak istiyorum. Bir kişiyle pushlamak istiyorum.
Ben az önce şeyi